Aslında bir kıyamet günüydü yani onu e, öyle ifade edebilirim. Devletin planladığı, uluslararası güçlerin planladığı e, gibi çıkmadı. Yani onların planı e, Kürt halkı ve Önder Öcalan ters yüz etti aslında yani. Nasıl ters yüz etti? E, Kürt halkı, kadınlar, gençler doksan dokuzda e, hepimiz o dönemde aslında bir kara bulut olarak e, e, dolaştı yani üzerimizde, halklar üzerinde. Ama Kürt halkı o kara günü, kara bulutu e, güneşe çevirdi, aydınlığa çevirdi. Önder Apo kendi savunmasıyla e, İmralı Adası'nda, e, Kürt halkı da dışarıda kendi etrafında e, resmen çember oluşturdu. Güneşten çember oluşturdu. Zaten yüzlerce genç o dönem e, kendi bedenini ateşe verdi yani. Dünya tarihinde yaşanılmamış bir durum. E, ama uluslararası güçler bu konuda Önder Apo'yu teslim ederken Türkiye'ye planladıkları, düşündükleri şuydu: geçmiş isyanlar gibi e, bu isyanı da bastıracağız, Kürt isyanını. Liderlerini alacağız, Türkiye'ye teslim edeceğiz, idam sehpasına götüreceğiz e, ve Kürtler dağılacak veyahut işte bir iç savaş çıkacak. E, Kürt işte e, Türk e, karşıtı e, iç savaşa dönüştürebilecek bir e, kararla bu şekilde. E, ama Kürtler ne yaptı? Önder Öcalan ne yaptı? Önder Öcalan hem kendi savunmalarıyla e, ve zaten kırk elli yıllık mücadele hem kardeşçe, tüm halklarla kardeşçe yaşama e, ve barış içinde herkesin e, yaşayabilecek, kendi kimliğiyle, kendi diliyle yaşayabilecek e, mücadele yürütüldü, ağır bedeli ödendi. Önder Apo yine e, bunu, bu komployu boşa çıkarttı. Dışarıda da Kürt halkı, Kürt kadınları, Kürt gençleri e, ve halklar Önder Apo'nun düşüncesine, savunmalarına, fikrine, paradigmasına inananlar aslında o komployu yerle bir etti. Kürt'ün istediği model e, halklar bir arada kendi kimliğiyle, kendi diliyle, kendi kültürüyle kendisini orada e, yaşamını inşa ediyordu yani. İnşa etti de yani. Dolayısıyla e, bu Türkiye açısından bir tehlike arz ediyor. E, etti de. E, yani farkındasınızsa Türkiye Hakan Fidan e, yani seçildiği gün itibariyle aslında e, e, Orta Doğu'da kaldığı kadar yürüttüğü e, çalışma Türkiye'de yürütmedi yani. Bir tam Suriye İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı gibi çalışma yürüttü yani bu mesele e, onun yürüttüğü çalışma, o, onun gidip Suriye'de bu kadar konumlanması Hakan Fidan'ın uluslararası güçlerin desteğini alarak e, Rojava sistemini yerle bir etmekti. Yani Rojava'ya yeni bir operasyon çekmekti. E, ne yazık ki bunu Türkiye'den bağımsız e, Rojava'ya saldırı, Rojava'nın e, üzerine bu kadar e, yoğunlaşması tüm Avrupa, tüm uluslararası güçlerin bunu sadece e, yani o, uluslararası güçlerin de değil ama Türkiye'nin bu konuda ciddi şeyi oldu. Yani hani Rojava sistemini yerle bir etmek için e, Kürtlerin orada mevcut olan kazanımlarını yerle bir etmek için Hakan Fidan e, bizzat kendisi o sorumluluğu alarak uluslararası güçleri de yanına alarak ve e, böyle bir saldırı gerçekleşti. E, bu bir komplodur. <clears throat> Komplonun devamıdır. İlginç yani yirmi yedi yıl sonra tarih yine bize bunu gösteriyor. E, bir Kürt halkının iradesini doksan dokuzda teslim almaya çalıştılar. Dediler ki önderliği Türkiye teslim ederse Kürtler dağılır, Kürtler biter ve bunu e, e, bunu şey demediler, yani göremediler. Bunlar doksan dokuzda Kürt halkı kendi iradesine bağlı, Kürt halkı e, örgütlü bir halk e, halktır, politik bir halktır. Bunu tahmin etmediler. Aslında tekrar kendi tarihlerini tekrarlattılar yani. İngiltere bunun içerisinde, e, Fransa bunun içinde, e, Amerika bunun içinde, e, diğer ülkeler de bunun içinde. Yani sadece, e, bu defa Orta Doğu'da, Orta Doğu'yu şekillendirirken tabii ki Kürtlersiz bir dizayn, Kürtlersiz bir e, şekillenme, Kürtlersiz e, Rojava, şey Orta Doğu'da bu konuda bir dizayn olamaz, olamayacağını kendileri de biliyorlar. Yani asla hiçbir güç bu halkın iradesinin önüne geçemez. Ne uluslararası komplo kararları ne de dünyada bu kadar e, te, güçlü bir teknolojiye sahip e, olan e, bir e, dünyadan bahsediyoruz. Hiçbir teknolojileri bile bu halkın iradesinin önüne duramaz yani. Çünkü yeni doğan bebekler Rojava'yı savunmak için anneleri bu e, e, mitinglere, yürüyüşlere getirdi Avrupa'da yani. Avrupa günlerce ayakta ve bu komplonun yeniden boşa çıkartmak için aslında e, sahalar ve alanlar, e, halk, halklar, dostlar bunu gördü yani. Onun için tehlike büyük olduğuna dair politik bir refleks gelişti.
Bu o, tehlikeye karşı, büyük tehlikeye karşı politik refleks gelişti. Meydanlarda tek ses, tek yürek, e, yani bir taraftan birlik mesajı verildi. Bir taraftan da artık e, varsa bir güç benim kendi öz gücümdür. Ben kendi öz gücümle kendi kazanımlarımı Rojava'yı da, Kobani'yi de e, savunacağım yani. Yani Rojava meselesi e, bir e, aslında toprak meselesi, beş karış toprak meselesi değil. Biz biliyoruz bunu yani. Rojava meselesi e, bir kimliktir. Yani Rojava hala Rojava'da tehlike devam ediyor aslında. E, bunların aldığı kararlar bu halk mücadele ve direnişiyle, önderliğin müdahalesiyle birlikte kısmı da olsa boşa çıktı yani. Ama şunu görmek gerekir yani Rojava statü tanınmadan, anayasal, hukuksal e, e, bir zemine oturtulmadığı müddetçe her zaman tehlikededir yani. E, Kürtlerin kimliğini, Kürtlerin dilini ve Kürt'ün Rojava'daki statüsünün tanınması gerekir. Yani bu statü uluslararası da, uluslararasında da tanınması lazım. E, dolayısıyla bu on beş Şubat çok önemli yani. Dünyanın her tarafında küresel çapta, sadece Avrupa'nın kimi bölge, e, ülkelerinde tek değil, e, küresel çapta bu on beş e, Şubat komplonun e, önderliğin yirmi yedi yıl bitmesi, daha da İmralı Adası'nda fiziki özgürleşmemesi, fiziki özgürlüğü sağlanmamış olması, e, bunun artık bir yani kitlesel Strasbourg'da bizim Avrupa adına konuşursa Strasbourg'da yapacağımız eylem, orada çıkacak mesaj çok önemli yani. on dört Şubat'ta Strasbourg'da yapacağımız miting, ikincisi de Avrupa'nın işte bir kısım e, Strasbourg'a katılacak ama küresel çapta Avrupa'da yapacağımız, dünyanın her tarafında yapacağımız eylem etkinliklerinin hazırlığı var yani. E, bütün ülkeler şu anda Kanada'dan tutalım, İngiltere, İngiltere'den tutalım Avusturya'ya kadar şu anda ciddi bir hazırlık var. Sadece bizim hazırlayacağımız teknik, araç, otobüste yetmemeli, yetmez de yani. Çünkü altı Ocak sonrasında ne otobüsler devreye girdi, ne trenler, insanlar kendi imkanlarıyla yola çıktı geldi. doksan dokuz sürecinde de öyleydi. Önderliği Türkiye'ye getirdiklerinde halk kendisi sokağa çıktı yani.
Halk eylemi kendisi örgütledi ve komployu yerle bir etti. Nasıl tecridi Avrupa'dan doğru gerçekten kırdıksa, Önder'in sesini duyduksa ben şuna inanıyorum. Avrupa'da e, bu on dört Şubat'ta e, on binler o kurumların önünde Önder'in fiziki özgürlüğünü, özgürlüğü haykıracaktır. Önder Apo özgürleşsin ki Orta Doğu sorunu, Kürt sorunu bir an önce çözülsün yani. Özgür olmadan bu mesele öyle bir heyetle gidiş gelişlerle e, zaman alır, zamana yayılır. Bu mesele zamana yayıldıkça da yani birileri bu işi bozacaktır.